Birinci İnönü Zaferi. İngilizler Sevr Antlaşması'nın uygulanması için Yunanlılardan saldırılarına devam etmelerini istedi. Yunanlılar Çerkez Ethem isyanından faydalanarak Bursa'dan Eskişehir'e doğru hareket ettiler ve İnönü'de Türk birliklerine saldırdılar. Yunanlıların Eskişehir yönünde saldırmalarının sebebi bu bölgedeki demiryolu ağını ele geçirmekti. Mehmetçik silah ve asker bakımından daha üstün olan Yunan ordusunu 10 Ocak 1921 tarihinde yenmiştir. Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçları şunlardır. Düzenli ordunun kazandığı ilk zaferdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve düzenli orduya güven artmıştır. Albay İsmet Bey generalliğe terfi etmiştir. İstiklal Marşı kabul edilmiştir. Londra Konferansı toplanmış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi davet edilmiştir. Afganistan ile Dostluk Antlaşması imzalanmıştır. Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması imzalanmıştır. Londra Konferansı. İtilaf Devletleri 1. İnönü Zaferi ve Türk halkının Güney cephesinde kahramanca direnişi sonrasında Sevr Antlaşması'nı küçük değişikliklerle Türk tarafına kabul ettirebilmek için 21 Şubat 1921'de Londra Konferansı'nı toplamıştır. İtilaf Devletleri Türk tarafında temsilen İstanbul hükümetini davet etmiştir. Ayrıca Mustafa Kemal veya onun seçeceği bir temsilcinin İstanbul hükümeti temsilcileri arasında bulunabileceğini bildirmiştir. Bu şekilde hareket etmelerinin sebebi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanımadıklarını göstermek ve İstanbul hükümeti ile Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti arasında çatışma çıkartmaktı. Mustafa Kemal Paşa doğrudan davet edilmedikçe konferansa katılmayacaklarını bildirince İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini resmen çağırmak zorunda kalmıştır. Londra Konferansı'na İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, İstanbul Hükümeti adına Tevfik Paşa ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti adına da Bekir Sami Bey katılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi olumlu bir karar çıkmayacağını bilmesine rağmen bu konferansa katılmıştır. Bunun sebepleri ise şunlardır. İşgallerin haksızlığını ve misak-ı milliyi tüm dünyaya duyurmak, Türkler barış görüşmelerine katılmıyor, savaş istiyorlar gibi propagandalara engel olmak, kendisini tanımak istemeyen itilaf devletlerine hukuki varlığını kabul ettirmek. Konferansta öncelikle kendisine söz hakkı verilen Tevfik Paşa, Türk milletinin gerçek temsilcisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin baş temsilcisidir diyerek sözü Bekir Sami Bey'e bırakmıştır ve itilaf devletlerinin Türk tarafında ikilik çıkarma planlarını bozmuştur. Bekir Sami Bey de bağımsızlığa aykırı düzenlemeleri kabul etmeyince konferans sonuç almadan dağılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu konferansla barış için gerekli gördüğü şartları dünya kamuoyuna duyurmuş ve uluslararası siyasi bir başarı kazanmıştır.
Afganistan ile Dostluk Antlaşması. Afganistan devlet yöneticileri ve halkı emperyalist güçlere karşı vermiş olduğu mücadeleden dolayı Türk milletine büyük bir sevgi ve saygı duyuyordu. Ayrıca Mustafa Kemal Paşa ve Afganistan Kralı Amanullah Han arasındaki mektuplaşmalar iki ülke arasındaki samimiyeti arttırmış ve 1 Mart 1921'de Moskova'da Türk-Afgan Dostluk Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmaya göre iki ülke karşılıklı olarak birbirlerinin bağımsızlıklarını tanıyacaktı. Taraflardan biri saldırıya uğradığı takdirde saldırıya uğrayan devlete yardım edilecekti. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti Afganistan ordusunu eğitmek için subay ve öğretmen gönderecekti. Moskova Antlaşması. Birinci Dünya Savaşı'nda Çarlık Rusya İtilaf Devletleri ile birlikte savaşmıştı. Ancak Bolşevik ihtilali ile birlikte Çarlık Rusya yıkılmış, yerine Sovyet Rusya kurulmuştu. Sovyet Rusya'da İtilaf Devletleri'nin yapmış olduğu gizli antlaşmaları bütün dünyaya duyurdu. Böylece İtilaf Devletleri ile arası açıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi de İtilaf Devletleri'ne karşı savaşıyordu. Rusya ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin düşmanlarının ortak olması iki ülkeyi birbirine yakınlaştırmıştır. Bu yakınlaşma sonucunda 16 Mart 1921'de Moskova Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmaya göre bir devletin tanımadığı bir antlaşmayı diğeri de tanımayacaktır. Bu madde iki devletin uluslararası alanda birlikte hareket edeceğini gösterir. Daha da önemlisi bu maddeyle Rusya, Sevr Antlaşması'nı tanımadığını kabul etmiştir. Kars, Ardahan ve Artvin Türkiye'ye, Batum Gürcistan'a, Nahçıvan Azerbaycan'a bırakılmıştır. Böylece Türkiye'nin doğu sınırı çizildi ve güvenliği sağlandı. Buradaki askeri birlikler de Batı cephesine gönderildi ve Batı cephesindeki başarılara katkı sağladı. Sovyetler Birliği, Misak-ı Milli sınırlarını tanıdığını ve kapitülasyonların kaldırıldığını dünya kamuoyuna duyurdu. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında imzalanan antlaşmalar geçersiz sayılmıştır. Bu maddeyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Çarlık Rusya'nın, Sovyet Rusya ise Osmanlı Devleti'nin yıkıldığını kabul etmiştir. Bu antlaşmayla Türkiye Büyük Millet Meclisi Sovyetler Birliği tarafından resmen tanınmıştır. İstiklal Marşı'nın kabulü. Ülkelerin en önemli bağımsızlık sembollerinden biri de milli marşlarıdır. Birinci İnönü Zaferi'nden sonra milli duyguları uyandıracak bir bağımsızlık marşına ihtiyaç duyuldu ve İstiklal Marşı'nın yazılması için çalışmalar başlatıldı. Ekim 1920'de Maarif Vekaleti yani Milli Eğitim Bakanlığı 500 lira ödüllü bir yarışma düzenledi. 724 eser katılmasına rağmen Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver, Milli Marş için yazılan eserleri yeterli bulmadı ve dönemin ünlü şairi Mehmet Akif'ten Milli Marş'ı yazmasını rica etti. Mehmet Akif para ödülünü almayacağını belirterek İstiklal Marşı'nı yazarak kahraman ordumuza armağan etti. 12 Mart 1921'de Milli Marş olarak kabul edilen İstiklal Marşı'nın bestesini 1930'da Osman Zeki Üngör yapmıştır.